Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e-futbol oynayacağım. E-futbolda penaltılara gitmeye çalışacağım. Bakalım nasıl bir video olacak. Aşağıdan like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Hızlı bir şekilde videoma geçeceğim. Penaltıları açmam gerek. Şöyle. Maç düzeyini orta seviye yapacağım. Tamam. Geri diyorum. Ve buradan maçıma başlıyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak. Umarım penaltılara gidebilirim. Hatta penaltılara gitme taktiği bile yapacağım. Zaman geçireceğim biraz. Ama oynayacağım. Başladık. Uzun zamandır video atmıyorum yani. Kusura bakmayın biraz. Evet. Torreira. Mertens. Çok video atamıyorum bu aralar. Çünkü vaktim olmuyor. Ne? Offside. Of. Offside. Offside. Offside'ımsı bir şey. Davinson, Torreira, Kaan Ayhan Yılmaz. Ay Kaan Ayhan Yılmaz. Dzeko, En-Nesyri'ye geçmedi Abdülkerim. Muslera. Muslera pası geçersiz şimdi İrfan Can. İrfan Can attı En-Nesyri'ye. En-Nesyri'den Dzeko. Uzaklarda direkte. Oğlum. <laughs> Oğlum çok iyi vurdum ha. Bak bak bak. İzleyin. Direkte patladı. Üf. Ben böyle çok direğe vuruyorum ya. Direkte patladı. Muslera başladı tekrar Abdülkerim. Davinson Sanchez. Kaan Ayhan. Yunus Akgün. Yunus Szymański baskı yaptı. Oradan pası vermeyi başardı Yunus. Tekrar Yunus Berkan. Berkan Fred'le İrfan Can sıkıştırdı onu. Şimdi Oğuz Aydın. Hadi. En-Nesyri. Oğlum buradan da denedim ya. <laughs> Oradan da denedim ya, ayağıma geldi. iki. Korner. Ceza sahası dışından vuruyor. Kim var? İrfan Can. Oğlum ya. Gol. Ana. Barış kaçtı aldı. Oğlum nasıl yatırdı Kaan. Kaan attı Mertens. Aldım onu Fred. Vurayım mı? Bak sizin için vurdum. <laughs> Gitti Çiko. İrfan. Pası geçersiz Yunus. Oğlum, alalım artık ya. Djiku. Bak vuracağım, bir dakika açım gelsin. Çok uzak. Yine Dzeko. Ya açı bulamıyorum ki bir kaleyi göreyim. Nerede vurmayacağım? En-Nesyri. Abi vurdurmuyorlar. Szymański. Oğlum vur. Ya yeter, geç artık geç.
Arkadan ses geliyor olabilir. Çünkü nenemle. En-Nesyri. Hadi olmadı. İrfan. İrfan hadi bu geçer. <laughs> Ya yine geçmesi ya yeter. Oh korner. Kaç kere vurdu bu kadar savunma. Osimhen aldı. Pas geçmedi. Jakobs, Berkan. Ya sıfır sıfır bitemez ilk yarı ya. Benim atmam gerek. Davinson. Maçta pozisyon olmadı çünkü artı bir verdi oysa. To hayır. Hayır asla. Asla izin vermem. Gol olmasına. Ya son dakika nasıl yedim ya? Hayır ya. Oğlum. Son dakika ya. Moralim bozuldu. Al ilk yarı bir sıfır. Ah. Ben de bir gerçekçi yapmak için ikinci yarıda görüşürüz diyeyim geleyim. İkinci yarıya başladım. Ben öylesine kapattım. Gerçekçi olsun diye. Şimdi Abdülkerim. Böyle az kalsın videoyu kapatıyordum. <laughs> Son anda durdurdum. Dzeko, Barış. Oğlum hadi ya. Atalım bir tane. Hadi koş Dzeko. Dzeko ya. Dzeko yapma Dzeko ya. Berkan. Hadi. Fred. Pas ver. elli altıncı dakika ne ara oldu? Ne ara elli yedi oldu? Maç böyle bitmeyecek bakın söyleyeyim. Bu maç bir bir bitecek ya da iki bir. <gasps> Ya ver Oğuz Aydın ya. Hadi. Oğuz. Orta. Offside. Çok ya. Atmam gerek ya. Atamazsam penaltılara gidemiyoruz. Dur oyuncu değişikliği. Cenk Tosun falan. Dzeko çıksın, Cenk girsin. Allan Saint-Maximin. Tadiç burada oynar mı? Oynar. Bir de Amrabat girsin. bir, iki, üç, dört değişiklik yaptım. iki değişiklik ya da bir değişiklik yaptım.
Hadi bir gol getirin be. En-Nesyri attı Cenk. Cenk gördü Szymański. Szymański koş. Aferin oğlum. Aferin değil sana oğlum. Şalay. Oğlum harbi bir sıfır mı bitecek lan? İnanamam ben söyleyeyim. Tadic lütfen. Orta En-Nesyri. Bu benim hatam. Artık. Oğlum ya. Neyi kaçırdık ya? Yok muyum neyim? İrfan. Hadi oğlum atın. Orta En-Nesyri şut dışarıya. yetmiş bir takım full ileri alacağım. Aldım. Artık attık attık o. Öğretmenim diyordum ya. Oğlum harbi yenilecek miyim? <gasps> Lan dokunamadı. İrfan dokunamadı. Oğlum yine dokunamadı. <laughs> Allah oğlum duramıyorum ya. Size o penaltıları şaşırtmayı çok istiyorum. Cenk lütfen. Hadi İrfan. İrfan gol be. Sonunda. İrfan Can. Oğlum sonunda ya, sonunda İrfan Can. Oğlum çok kötü vurmuşum. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı kötü vurmuşum. Yemem ya. Takımı geri alacağım, yememem gerek. Ya, lan geri alınmıyor. Alınmıyor geriye. Mert. Hadi Mert. Attı. En iyisi yeri. Şut vur. <laughs> Zaten atmamam gerek. Penaltıları almak istiyorum. Kaan. Oğlum atıyorlarmış. Ne sinir olurum. Bu saatten sonra zaman olmuş. Geriye alınmıyor ki takımda. doksan artı dört. Kaptırmamam gerekti. Son dakika ileri yapacağız. Tamam. Güzel taktik. Hii, hayır kaptırma. Gitti. Penaltı. <laughs> Penaltılar, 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 penaltılar. Penaltılarda kötüyüm ama arkadaşlar. Biraz. Cenk orada. Bir dakika. Hmm, nereye basın? Hadi Cenk. Kaçırdım. Çok kötü vurdum. Kaçırdım. Attı mı? Yes. Cenk tutun.
Kim bu? Oğlum Şalay forvet değil ki. Oh, kurtardım, kurtardım, kurtardım. Şimdi Muslera da kurtaracak, ben iyi biliyorum bunu. Oo, kurtarır. Bakın ortaya vuracaktım. Ortaya vuracaktım. İçimden orta gelmişti. Ortada durayım mı? Ya da durmayacağım. Ay işler ciddiye bak. Tadic. Bak bu Tadic çok kaçırıyor. Kaç, oyunda da kaçırıyormuş. Tadic ya. Bu adam çok kaçırıyor ama. Vuruyor. Lütfen. Bir bir. iki iki. Kaçırma abi. Ortaya vurdum. Yes. Bir an ortada durdu zannettim. Kalbim durdu. <laughs> Torreira. Buraya vur. Allah'ım işte bu. İşte bu. İşte bu. Szymański lütfen. Szymański. Kurtardı. Ee, yok. Bitti. Kazandık. İşte bu. İşte bu be. Kazandık. Kazandık. Bir de Brawl Stars oynamaya ne dersiniz? Brawl Stars'ı açıp geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Şu videoyu durdurayım iki dakika. Geliyorum. Evet, Brawl Stars'a gidiyor şu an. Evet, ayakta yenmiştim. Şimdi buraya bağladım. Brawl Stars'ta da biraz boss oynayıp kapatacağım. İki tur oynayıp kapatacağım. Hmm. Yeni karakter. Biraz Brawl Stars oynayacağım. elli dokuz karakterim oldu. Evet. Hı. Ha, hayır, boss'a girecektim. Neyse bir tur bunu oynar, bir tur boss oynar, kapatırız. Kesin yendik. Dermişim diyecektim de. Harbiden dermiş. Squeak çok iyi oynuyor. Bazı ışıklı kötü de. Şey iyi oynuyor Squeak.
Hadi gelin. Hay öldüm. Ölmedim. Oğlum ben öleceğim. Geri dönüyorlar, geri dönüyorlar. Hızlı olmam lazım. Bir dakika oğlum, onların çok hızlı geliyor. Baksanıza. Git. Squeak. Squeak çok gıcık ya. Hadi. Oğlum Primo her şeyi ben mi yapacağım? Bir şey yap oğlum. Oğlum ultini kullan. Gıcık ediyor ya. Squeak öldürecek onu, ben geleceğim sonra. Hislerimi gördünüz. Git kaç. Oğlum bak tam kazanırken geliyorlar ya. Çok gıcık oluyorum. Oğlum ben vuruyorum, neden hoca vuruyor? Ben anlamıyorum. Ha Igor bir şey yap oğlum, ben mi yapacağım? Adamlar çeviriyor. Acaba neden? Çünkü onun sayesinde. Yeneceğimiz maçı kaybediyoruz ya. Oğlum oynasana, ne üzülüyorsun? Senin ben gelmişini geçmişini ya. Kaybettik. Üf, Igor ya. Ha, uzatmalar. Şimdi anladım. Ve kaybettiğimizin resmi. Bitti. Hepsi o Igor yüzünden ya. Hepsi o Igor yüzünden. Üf, Igor ya. Hadi bir top seçiyor. Sonra kapatacağım. Hepsi o Igor yüzünden. Seni gidi Igor seni. Hmm. Abi bak bu harita oynasana ya. Bu haritada şey diyor Jesse. Yakışmaz. İki dakika durdum orada.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Lan kaleye vuruyor. Allah, posta geliyor. Ve bizim kale hala işgal. Ve yine benim. Jesse bir şey yap. Lan kalede kim var? Kaleye koş. Koş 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 koş. Kaleye koş, kaleye koş. Hiper şarjım da olsa bir. Hadi. Dayanın aslanlarım be. Dayanın ayılar. Oğlum bunlar çok çoğalmaya başladı. Sıfırda şeyim kaldı.
Sen ne yapıyorsun? Git kızım.
Evet. Devam ediyoruz. Neden? Kazandık mı? Kazanmışız arkadaşlar. Aslı da burada. Kazandık. Evet, videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay. Şunu da açayım, ne varmış? Hasta ediyor. Son size diye mesaj. Hoşçakalın.